On kiloyu buralarda kullanırız. Üçüne dağıtırız. He, üçüne de dağıtırız. Evet. On kilo yaparız ama diğer
E, Son zamanlarda biliyorsunuz kebap bizim vazgeçilmezimiz. Gelen insanlar kebap yiyor ama zaman dar olduğu için de e, hamburger tercihleri oluyordu. Zincirlerde, hamburger zincirleri biliyorsunuz son zamanlarda hani sağlıksız beslenme adı altında e, bir takım şeyler olunca bizler de gerçek hamburger yesin diye normal Adana kebap e, etimizden hamburger yaptık. Gelen tüm misafirlerimiz e, hamburger yiyor, kaliteli hamburger yiyor çünkü etimiz kebap eti, kıyma eti. Onun birebiri biz aynısını hamburgerin içerisinde yaptık. E, misafirlerimiz çok memnun, çocuklu aileler çok memnun. Hatta yetişkinler bile e, doya doya bir porsiyon hamburgerle memnun kalıyorlar.
Hamburgerin etini siz e, aynı Adana kebap gibi zırhtan geçiriyorsunuz herhalde, değil mi?
Hamburgerin etini biz normal kuzu etimizi kebap yaptığımız gibi getirip ayıklıyoruz. Sinirinden ayıkladıktan sonra zırhta geçiyoruz. Zırh işlemi bittikten sonra da ona sadece tuz, az da çok az karabiber koyup normal bildiğimiz kebap eti gibi hamburger etini de hazırlıyoruz.
Ee, peki kaç gram hamburger etini servis ediyorsunuz?
Şimdi e, hamburger şu gördüğünüz double hamburgerimiz, bu ikinci ürünümüz. Ama normalde bir porsiyon hamburgerde yüz elli gram et kullanırız.
Adana kebap gibi aynı.
Adana kebap gibi. E, double'da da üç yüz gram olarak.
Fiyat peki nasıl? Şu an bir de rağbet nasıl?
Hamburger fiyatımız şu an herkes yesin diye tanıtım amaçlı iki yüz yetmiş T L ama normalde piyasada üç yüz lira. E, biz şu an herkes yesin diye, kebabımızın tadına baksın diye, e, iki yüz yetmiş liraya başladık.
Ee, peki rağbet nasıl?
Hamburgere rağbet çok fazla, insanlar çok tercih ediyor, aileler özellikle çok tercih ediyor. Çocuklu aileler, çocuklar, e, yemeyince de hamburger dedik. Şu anda inanılmaz bir talep var. Aile kebap yerken çocuklar da hamburger yiyor.
Fast food zincirlerine olan boykot da etkiledi diyebilir miyiz satışları?
Ya evet, tabii ki de fast food, e, zincirlerine olan boykot etkilidir satışları. Satışlarımız hamburger oranında, e, çok yüksek oldu. Çok da memnunuz.
O ne olur usta?
Kıyması olarak, içindeki eti olarak, hamburger köftesi olarak, patates cipsine varana kadar gerçekten çok güzel. Damak zevkime uygun yani.
E, Adana kebap tadı var mı peki?
Var, gerçekten var. Resmen Adana kebabı yiyorum gibi şu an. Ya hamburgeri çok güzel yapıyorlar.
E, herkese tavsiye eder misiniz?
Ederim. Yani bütün çevreme, eşime, dostuma önereceğim bir mekan. Ve önereceğim bir yemek. Hamburgeri gerçekten güzel yapıyorlar.
He? Dur sonra.
Bir tane daha al ya. Tamam. Süpersin.